Selam arkadaşlar, ben Ufuk. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bir on yedi bir donma ve kasma sorunu e, ayarları yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi günde bir video geliyor. Oyunumuza giriyoruz. Bu arada bende de oyun donuyor. Özür dilerim yani. Ama ayar yaptıktan sonra F P S'iniz artacak. Oyununuz donmayacak. Arkadaşlar bu arada Optifine diye uygulama var. Onu da yükleyip Minecraft'ta kurduğunuzda e, donmuyor yani. Evet arkadaşlar, hemen açılsın oyunumuz. Hemen ayarlarımızı yapalım. Arkadaşlar merak etmeyin, yarın bir on sekiz, bir on dokuz falan da gelebilir. Bu hafta içinde e, Minecraft'ı tamamlayabilirsek iyi olur. Arkadaşlar giriyoruz. Az kaldı, merak etmeyin. Bu arada çay içiyorum. Afiyet olsun. Siz de çay içiyorsanız. Az kaldı arkadaşlar. Giriyorum. Evet arkadaşlar, giriyoruz. bir on yedi bir Minecraft. Arkadaşlar ben bu arada Tlauncher kullanıyorum. Aşağı bıraktığım linkten de Tlauncher'ı ücretsiz bir şekilde indirebilir, indir kurabilirsiniz. Ben tam ekranını yapsam mı? Da yapalım arkadaşlar biz tam ekran. Bende de bu arada donuyor. bir on yedi bir donuyor. bir on sekiz videoda donuyor. bir on yedi bir de videoda donuyor. Evet arkadaşlar, girdikten sonra bir e, Türkçe yapalım mı? Evet, Optifine e, şuydu herhalde Türkçe. Evet. Şuydu. Evet. Don, don ediyoruz. Arkadaşlar normalde sabah video atardım ama okula gidiyorum. Ee, yazılılar falan var işte. Yoksa gitmem de belki. Hemen açıldıktan sonra hemen ekran ayarlarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı indirmek isteyen arkadaşlar varsa çok güzel bir oyun. Ama tek başına e, keyfi çıkmıyor tabi. Bazı Discord sunucularından arkadaş bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada e, videolarım yararlıysa tekrardan yoruma inebilirsiniz. Buradan biz seçenekler diyoruz arkadaşlar. Görüntü ayarları arıyoruz. Arkadaşlar buradan biyom karışıklığını üçe indiriyorum ben. Ama size kalmış bir şey. Evet, hızlı. Görüş mesafesi beş yığın. F P Ee, yüz yirmi, yüz yirmide kalıyor. Grafikler hızlı olacak. Yumuşak aydınlatma kapalı. V S N kapalı. Arayüz ölçeği ben üç yapıyorum ama size kalmış. Yok. Ha, tam ekranı açmayınca yapılmıyor. Otomatik. Tam ekrandan çıkalım be. Evet. Yoksa donacak herhalde. Ama bu yaptığımız ayarlardan sonra videoya girmediğiniz sürece donmaz. Otomatik, tam ekran kapalı. Parlaklık karanlıkta kalırsa iyi olur. Al çarpışma efektlerine düşür. Balık gölgeleri kapalı. Ee, parçacıklar azal en az. Bulutlar kapalı. Saldırı kapalı. Sarsılma göster kapalı. Arkadaşlar işimiz bitti burada. Veya hiç hepsi mi bitti? Bakalım. Bakıyorum arkadaşlar hemen. Hıp hızlı bir şekilde. Merak etmeyin. Hemen açılsın Tlauncher. Arkadaşlar şöyle sesi düşürelim. Evet. Ha arkadaşlar e, bitti işimiz bugün. Yarın devam edebilirim. Arkadaşlar e, nasıl ne diyeyim? Kendinize iyi bakın diyelim. Hoşça kalın. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, hangi edit e, programını kullanıyorsun diyenler var. Movavi Video Editor vardı. Çok güzel. Açıklamaya bırakırsam büyük ihtimal bırakmam da yarın bırakabilirim. Bugün yoğunum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir arkadaşlar bakın yazılım var yarın ama ben sizin için video çekiyorum. Yarın fen bilimleri var. Bilişim, bilim teknolojileri. Neyse arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Yararlı olduysam ee, abone olun, like atın, yorum yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye. Let's go.